That? Or will you fucking fight back?
Beyler selamünaleyküm öncelikle herkese. Çar ve kanal satlık. Çarın fiyatı 200 lira. Birazdan videosu gelecek zaten. Kanalımda 2000 saat izlenmesi var. 394 abone. Kanalda 250 liraya satıyorum. Ciddi alıcı varsa açıklama Instagram adresi bırakacağım. Oyunu bıraktık gibi bir şey, daha da girmem zaten. Açıklamada Instagram adresi var. Allah'a emanetsiniz beyler. Görüşmek üzere.
Kafama sıkasım var hala, bu şehri yakasım var hala, İçeride bir yerlerde hala tükeniyor umutlar, kanıyor yaram.
Kafama sıkasım var hala, bu şehri yakasım var hala, İçeride bir yerlerde hala tükeniyor umutlar, kanıyor yara.
Gözümle görmesem inanmazdım, seven sevene inanmaz mı? Kurak bu gönlüme kar yağar mı? Yokluğun ölüm olsa korkar mıyım?
Gözümle görmesem inanmazdım, seven sevene inanmaz mı? Kurak bu gönlüme kar yağar mı? Yokluğun ölüm olsa korkar mıyım?
Bu gece yaralarını saramam aradayım. Sesini düşündüm düştüm dara beladayım. Gözleri okyanus bense karadayım. Sözde seviyordu herkes kabadayı.
Kafama sıkasım var hala, bu şehri yakasım var hala, İçeride bir yerlerde hala tükeniyor umutlar, kanıyor yara. Kafama sıkasım var hala, bu şehri yakasım var hala, İçeride bir yerlerde hala tükeniyor umutlar, kanıyor yara.
Gözümle görmesem inanmazdım, seven sevene inanmaz mı? Kurak bu gönlüme kar yağar mı? Yokluğun ölüm olsa korkar mıyım?
Gözümle görmesem inanmazdım, seven sevene inanmaz mı? Kurak bu gönlüme kar yağar mı?
Oha! Şeref, ekranı bir at bakayım.
Düşündüm düştüm dara beladayım.
Oy.
Gözleri okyanus bense karadayım. Sözde seviyor.
Beni kimse sevmedi senden. İçim direnir. Senin yokluğundan bu yana gönlüm aşk dilenir. Şimdi yüküm ağır, dolu bir dert treni.
Seni kırdığım için özür dilerim, üzgünüm. Sana ayırmadığım saatlere üzgünüm.
Redleyin, bir şey yapın.
Sana uğramadığım günlere kırgınım.
Geldi geldi.
Eline dökmediğim güllere kırgınım. Yüzüne bakmadığım günlere beni kimse özlemedi sen gibi. Vefasızlık ömrüm. Pişmanım, sürekli ilgisizlik gördüm. Kendi kazaklarımı lime lime etlerinden ördüm. Yüzüne bakmaya yüzüm yok, ışıklarını söndü. Hayalet gibiydim, seni anlamamak inancımdı. Kalbinde kiracındım. Meğer döktüğün her gözyaşı bir dar ağacıymış. Özlemek sana direnmekten acıymış. Velakin pişmanım inanmasam da. Görmesem de, sesimi duymasam da, senden bir beklentim yok be gülüm, olmasın da. Bu basit bir mektup. Gözlerin dolmasın da benim gibi birini. Nasıl olur da sevdin, nasıl olur da yıllar yılı gülümsemeni verdin. Bak şimdi uzaktasın, tek başıma bu derdi kafamı duvara vurarak taşıyorum kadın. Kendime kızgınım, kendime kırgınım. Artık azalttım şu mürekkepli zıkkımı. Her dokunuş sen kendimden alam.